Merhaba arkadaşlar, Yaşam Boyu Spor dersimizin birinci haftasıyla birlikteyiz. Bu dersimizde yaşam boyu sporun tanımı ve tarihçesi konusu üzerinde duracağız. Bu hafta yaşam boyu spor nedir? Nasıl ortaya çıktı ve hangi gelişmeler yaşandı sorularının cevaplarını öğreneceğiz. O zaman sorularımızı cevaplamaya başlayalım. İnsan vücudunun belirli amaçlar doğrultusunda eğitilmesi düşüncesi, insanoğlunun evrendeki varlığı kadar eskidir. Canlılığın tek belirtisi olan hareketi, beden eğitiminin tarihiyle olan ilişkisinden dolayı ilk insanlardan başlayarak incelemek gerekir. İnsan neslinin geçmişi kadar eski olan ve ilkel zamanlarda zorunlu yaşama faaliyeti olarak görülen hareketler, insanın yaşaması, geçim tarzı ve geçim kaygısına bağlı olarak birbirleriyle ve doğa ile mücadele etmesi ve avlanması gibi faaliyetler olarak karşımıza çıkmıştır. Yürüme, insanın yer değiştirme ihtiyacından doğan içgüdüyle meydana gelen en doğal hareket şeklidir. Koşu ise yürümenin avantajlı bir türüdür. İnsanoğlu doğal koşullarda av hayvanlarına yetişebilmek ve daha güçlü bir hayvandan kaçabilmek için koşmayı, arazide yüksek ve uzun atlamayı kullanmış, bu mücadelelerde başarılı olabilmek için de çevik, çabuk ve dayanıklı olması gerektiğini kavramıştır. İlkel insan hayvanlarla ve kendi türünden olanlarla girdiği ölüm kalım mücadelesinde yakın bir mesafeden baş etmek zorunda kalınca güreşten, kolun itme ve savurma gücünü kullanarak bokstan yararlanmıştır. Rakibini uzak bir mesafeden yaklaşmadan etkisiz hale getirmenin en mükemmel yolu ise yay ve ok olmuştur. İnsanoğlunun ilkel hareket şekilleri arasına suda ilerlemesi ve yer değiştirmesi, daha ileri formu olarak da kayık gibi araçları kullanarak taşıma olanakları eklenmiştir. Kış koşullarına uyum sağlamak için karda, buzda yer değiştirme ve taşımayı kolaylaştıran hareket formları da ortaya çıkmıştır. İlk insanlar geçim ve yaşama kaygısından kısmen uzaklaştığı zaman iç dünyalarındaki sevgi, neşe, öfke ve tasa gibi duygularını dans yoluyla dile getirmişlerdir. Birçok hareketi toplu olarak içinde barındıran oyunlar ise ilk insanlardan itibaren bütün devirlerde kullanılmıştır. İnsanlık çağlar geçtikçe yaşama koşullarını iyileştirip kültür seviyelerini yükseltince vücut hareketleri daha sistemli bir şekilde ele alınmıştır. Özetle insanoğlunun doğa ile girdiği zorunlu mücadelesinde hayatını devam ettirme amacıyla kullandığı hareketler zaman içinde koşullardaki iyileşmelere bağlı olarak sağlıklı kalma, eğlenme, dinlenme ve boş zaman aktivitesi olarak değerlendirilmiş, zorunlu olarak yaptıkları hareketler ise barışçıl yollarla kullanılarak sürdürülmüştür.
İnsanoğlunun hayatını devam ettirmek için zorunlu olarak sürdürdüğü avlanma, atıcılık, kürek çekme ve yelken gibi becerilere ihtiyaç azaldığı dönemlerde bu beceriler spor haline alarak uygulanmaya devam etmiştir. Sporun spor olabilmesi içinse beslenme, giyinme, barınma, savunma ve saldırıya yönelik olan bedensel eylemlerin nitelik değiştirmesi, bu eylemlerin insanın tek ve hayati çabası olan kendini korumaktan uzaklaşması gerekir. İnsanların bedensel faaliyetlerinin barışçıl yollarla spor olarak yapılabilmesi için yerleşik hayata geçmeleri ve boş zamana sahip olmaları gerekmektedir. Spor, kendine yetenden fazlasını üretecek bir ekonomik gelişmişliğe ulaşmış görece ileri toplumlarda insanların doğayla girdikleri araçlı ve araçsız savaşım yöntemlerinin artan boş zamana uygulanmasıyla doğmuştur. Bireysel sporlar bireysel boş zamana, takım sporlarının ise bireysel boş zamandan sınıfsal boş zamana geçiş ile bağlantılı olduğu ve Çin, Roma ile Yunan'da bu durumun örnekleriyle karşılaşıldığı bilinmektedir. İçinde bulunduğu maddi ve düşünsel ortamdan soyutlanamayan, yönetim ve iktidar yapısını ve egemen ideolojiyi simgeleyen, toplumun çelişki ve özelliklerini ayna gerçekliğiyle gösteren sporun eski Yunan'da beden ve ruh güzelliğini, Roma'da kana susamışlığı, Orta Çağ krallıklarında şövalyeliği, öze dönük arayışlarda ise barış, kardeşlik ve dostluğu simgelemesi hep bundandır. Buradan hareketle bir çıkarım yapacak olursak, yaşam boyu spor, hareket etme kabiliyeti gelişen insanın hayatta olduğu süreç boyunca bu hareketliliği kaybetmemek için yaptığı bedensel egzersizler olarak ifade edilerek tanımlanabilir. Yaşam boyu spor dersimizin birinci haftası kapsamında yaşam boyu sporun tanımı ve nasıl ortaya çıktığı ile ilgili konulara değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.